Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hem de tekrar kardeşimle beraber oynuyoruz. Barley kardeşim, Cordelius de benim.
Evet. Hadi.
Durun bir saniye. Arkadaşlar, burayı atlayabilirsiniz. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Şimdi arkadaşlar, ben önceki bölümde benim Cordelius'um 9 seviyeydi. Şimdi ise 10 seviye arkadaşlar. 402 kupa. Önceki videoda kaç kupaydı Mustafa Nebi?
Bilmiyorum.
350 falan vardır. Hem arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet.
Bir saniye arkadaşlar. Siber Savaş diye bir sezon varmış arkadaşlar. Ona kasacağız. Bir de arkadaşlar Mustafa Nebi Sam'i seç. Sam.
Sam. Dur Sam. Sam hangisi?
Sam en aşağıdakiydi, unuttum galiba.
Ha, Sam.
Tamamdır.
Sam.
Mustafa Nebi arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Mustafa Nebi arkadaşlar 148 kupayken 300 kupa yapacak. Benimki 402 kupayken 700 kupa yapacağız. Hadi başlayalım.
Başla.
Oo, Cordelius'un sesi. Yalnız yok o.
Yeni ekran geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Güncelleme yani.
Evet arkadaşlar, oyuncu bulunuyor.
Evet. Aha. 3, 2, 1. Ha. Sonunda ultimi kullandım.
Ben Drago'yu öldürdüm.
Oy.
Ah be, öldüm ben de.
Amber'ı öldüreyim ya.
Amber 10 seviye.
Oo.
Amber 10 seviye, ben anlarım. Çünkü benimki de 10 seviye. Ben Mr. P'yi öldürdüm. İnternet kastı.
Şimdi.
Koşun koşun ya.
Hayır.
Drago çok hızlı.
He.
Durun azıcık bekleyin. Direkt dalmayın. Direkt dalmayın işte. Amber sıkıntı.
Benim canım çok az.
Ya Mr. P de sıkıntıymış ya. Oo, Muslera.
Uy, tuttum.
Öldük. Neyse o zaman madem bunda savaş topunda kötüyüz. O zaman gel bir çift hesaplaşma oynayalım. Ama inşallah internet kasmaz.
Tamam. Hadi.
En azından sende. Bende internet güzel.
Çift. Ben ne kasmam?
Oo, diyorsun ki çift alsın. Evet.
Arkadaşlar sizce Brawl Stars'ı hacklediler mi? Yorumlara yazın.
Bir de niye mega kutu kaldırıldı onu söyleyin yorumlara.
Evet arkadaşlar, kardeşimi dinlediniz. Öyle bir şey yapın yoksa kardeşim bir şey yapmaz. Size bağlı. Size kalmış. Hani şuradaki şeyini al.
Tamam. Koşa koşa alırım.
Ben bir tane Dynamike öldürdüm.
Eyvah. Lan kaç.
Oo.
Birkaç seviye.
Yalnız bir bakarız bir turdan sonra. Kaç, birden uzaklaş, birden uzaklaş işte ya, Spike var.
Oo. Ben Spike'ın olduğunu bilmiyorum.
Süperimi öylesine kullandım, içimden geldi.
Şu anlık benim gözlerim açılı kaldı. Oh, Nani ultisini.
Yoruma arkadaşlar, yoruma benim yazdığım yorumu beğenirseniz o beğenme tuşu birden renkleniyormuş. Biliyor musunuz?
Ben bilmiyordum. Spike'tan kaç.
Spike beni öldürdü. Bu ne biçim Spike ya? Mutasyonlu mu ya? Tabii mutasyon kaldırıldığı için.
Mutasyon. Ha.
Sesli.
Tamam. Evet kaldırıldı.
Mustafa'nın beni bekledi, reklam merkezi. Cordelius efsanevi, seninki destansı mı? Destansı mıydı?
Destansı evet.
Tekte nasıl bildim be? Abinin kıymetini bil. Mustafa'nın benimki biraz kaslı.
Benimki hele.
Sen şu an iyisin, merak etme. Neyse tamam, öldüm.
Öldüm. Şu anlık benim abi şu anlık.
Ya öldük öldük.
Şu anlık. Ha. Ha.
Tamamdır. Bir dahaki kastığında videoyu durduracağız.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Hadi tekrar başlayalım.
Dur. Tamam.
Arkadaşlar şimdi kasacak. Evet arkadaşlar. İnternet çekmiyordu. Mustafa Nebi'nin interneti çekmiyordu. Durdurttuk orayı. O Mortis. Mortis ring ararı.
Ben Mortis'i öldürürdüm ya.
Al kaç, al kaç, al kaç. Seni birisi izliyor mu? Beni izliyor.
Beni de izliyor.
Kim acaba? Her zaman bizi izliyor.
Ha. Sanırım oyunun kurucusu mu?
Ben bu ha oyunun kurucusu. Oyunun kurucusunun işi gücü yok, bizi izliyor.
Ha, doğru.
İzleyebilir.
İzleyebilir de hackleyebilir de.
Kendi oyununu niye eklesin Mustafa Nebi?
Hayır, oyununu ekleyemez. Adamı ekleyebilir.
Hay Allah'ım ya.
Benim aklım gidiyor bazenleri. Aa, orada bir kişi. Buz, evet. Sıfır küplü.
Öldüm öldüm öldüm. Kaç kaç kaç. Gelme. Gelme. Koş. Benim dolu mu? Değilmiş, kaç o zaman.
Ron.
Ama konun oğlum. Kafadan sallıyorum al sana. Görmedim, kafadan sallıyorum.
Dur, neymiş adı?
Bir ultini at. Oscar'mış. Abi ben Rico ya öldürmedim ya.
Ya Rico şeyini yaptı. Aksesuarını kullandı. Ben de öldüm.
Ya aksesuar çok sıkıntı ya.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi bir karakter seçeceğim. Ha doğru ya. Bununla oynuyorduk. Hadi hızlı ama hızlı.
Dur.
Bir dahakine sürekli tam yükselt, hızlı yükselt.
Tamam.
Bir dahakine sürekli tekrar oynayı basacağız. Arkadaşlar şimdi internet çekmeyecek. Basma. Evet arkadaşlar. Biraz internet çekmemezlik yaptı. Ondan sonra oh Piper. Piper. Oralarda saklan. Kaç kaç Angela'dan kaç, sana bir tane vuracağım. Kaç.
Harba harba.
Anneciğim ya. Anneciğim ya.
Pearl oradan.
Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna. Bak hızlı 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 hızlı. Şimdi internet çekmeyecek. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internet kastı da Mustafa Nebi. Onlara karışmazsan güzel olur diye biliyorum yani.
Bence de karışmasaydım. Ama şeyi öldürdüm.
O B var.
Ama şeyi öldürdüm.
Şey Perla.
Bir şey.
Perl mıydı?
Hayır, Pearl değildi.
Neydi?
Grom mu?
Ha, Grom evet.
Aha, doğdum.
Mustafa Nebi senin iki çevir.
Birazcık internet çekmiyor da.
Ha.
Aha, çekti.
Çekti mi?
Ha?
Tam dur gel o zaman. Senin süperin dolu evet.
Evet.
Kaç Messi var?
Messi. Messi.
Oyna Daisy.
Aa. Uy.
Uuu.
Bir öldürdü.
Anneciğim.
Anne. Özür. Heh, Grom orada. Tekrar öldürebilirim.
Ben de kastım.
Uy.
Bam.
Lan. Yok oldu.
Bam. Öldürdüm B'yi.
Ben Grom'u öldürdüm ha. Bir yok olmuş sandım.
Ekmek nerede?
Ha bir.
Mr. P. Tekrar oyna, tekrar oyna. Senin görevin var mı? Benim 3 tane görevim var. 3 3.
Benim 0.
Benden benim 3 tane var.
Benim 0.
Yine de bakacağım 3 tane var diye.
Oo yandık.
Arzu Ömer ne ya?
Bir de sende var.
Evet arkadaşlar aynı kaldı.
Oh.
Sen oraya al.
Tamam aldım. Ultimi de alayım. Beleş ulti.
Ulti attılar. Spike Masem ulti attı. Sürekli attı. Hiç durmadı.
Doğru öyle şarkıda.
Semin aynen biz yaptık. Spike Masem ulti attı. Lazali'den biraz çalıntı gibi oldu ama neyse. Aa! Kasıyor.
Bana kasmıyor.
Adamın adı Hamam Böceği. Çok güzel bir isim ya.
Aman.
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Hanım. Ben kaçmaya çalışıyorum.
Ben de internet çekmiyor.
Kaçamam. Ben de hele. Kaçamıyorum bile. No hell.
Beşinci olduk ya. Başka karakterle oynayalım. Hep bunu oynuyoruz.
Ha.
Süper Ender çıktı. Ruffles'ın şey çıktı. Ağlayan şey çıktı. Neydi adı? Rozet. Şey.
Bir şey. Tamam. Ben iki kere oynarsam kazanmış olurum. Hadi herkes en iyi karakterini seçsin.
Barney, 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 Barney. En iyi mi?
Ha.
En iyi değil ama bir tane karakter seçeceğim. En iyi değil. Ama bana göre güzel karakter. En iyi değil. 27 Kurut Bey'im. Mortis Mingararu.
Mortis kaç seviye sende?
Show
8 mi?
10 ne 8'i? O sende.
8. Benimki 9.
Yalan atma. Ha doğru. Sen yükseltmiştin.
Ben koşa koşa gidiyorum.
Ya Mortis'in şeyi çok yavaş doluyor.
Ne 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 ne. Oy. Koş benim yanıma.
Birisini öldürdüm. Uy, işte Mortis Combat.
Oy. Kaç. Aha, Dynamite. Hayır. Evet. Aa, şu bot. Çalıntı. Bak şu çalıntı bak.
Ya of ya. O zaman savaş topu ama görevim var. Tam savaş topu. Hızlı hızlı savaş topu.
Tamam. Nasıl? Şunu alabiliyor. Alayım mı abi?
Ne? Alma alma. Biriktireceğiz. Videonun sonunda açacağız.
Tamam. 50.
50 ne? He. 50 kademeye doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Ha, Mustafa ne bir de biraz kastı.
Evet. Heh, tamam geldi.
Reach my dog.
Bak şu Bibi'yi öldürmem lazım. Oy. Ve ama atıyorum ya. Olmuyor. Neyse.
Bir saniye, o nasıl iki tane balon attı? Hiper şarjı yok, bir şey yok.
I think there's some monkey business going on around here.
Adamlara. Hayır. Lan.
Ya
Ben mi doğmuşum?
Mustafa ne ya?
Hepimiz erkeğiz ha. Miko da erkek.
Ben kız sanıyordum. Mustafa Miko erkek değil, hayvan.
Oo. İşte hayvan.
Tekrar öldü. Normalde ben Mortis'te o kadar iyiyim ki.
Ya.
Aha, çok iyi bir karakter seçtim. O kadar iyi ki hızlı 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 hazır. Hazır hazır karakter seçme iyi o. Ben de girdi sende.
Ben de birazcık kastı da.
Heh. O bir şey mi? Önceki videomuzda sen bir de beni görsen. Huysuz kimin ünvanı arkadaşlar?
Ha.
Yorumlara bir tane daha yazın.
Ben hareket edemiyorum.
Ya zalim biri miydi arkadaşlar? Bunun adı neydi ya?
Değil.
Uy.
Oo, bro gel.
Brock.
Aç şurayı.
Brock herkesi öldürdü. Ve gol.
Gol attı. Bilerek aksesuarımı boşa kullandım.
Whoa, time for
İçimden geldi. 108 canla sersemlettim şeyi.
Oha.
Hello, my good fellas.
Üstümden zıplasana be.
Şöyleye karışma ya. Şöyleye karışırsak nane yeriz. Lan ben şöyle.
Ya var ya Daryl.
Ha.
Ya Daryl çok kaşınıyor ya.
Ha.
Just a side gig.
Hayır. Hayır.
Ya Mustafa Nebi ne yaptın ya?
Ben nasıl olayım?
Geriye zıpla.
Şimdi yandın Şeli.
Sheila size. Pas pas.
Pas.
Hay böyle pasın ya. Ya Mustafa Nebi nasıl pas atıyorsun ya?
Canımı dolduracaktım.
Doldurma. Dolma.
Oo.
Yes. Oha. Kaleciliğimi gördün mü?
Gördüm, çok iyi.
Öldür onu bırak.
Ben nasıl gördüm? Oo.
Kanaldan memnun değil misin? O zaman niye izliyorsun? Oo, Mustafa Nebi Shelly tam ulti kullanırken kaçtı.
Biliyor kullanıcı. Uy.
10 yıllık gibi zor olur.
10 yıllık gibi.
Cennetine, cennetine. Ne?
Din. Hayır. Hayır.
Ha?
0 saniye.
O ne oğlum? O nasıl oldu bu arada?
Ha, yenilgi. Benim görevli olan karakterlerimi kullanacağım. Mesela Crow.
Ama hadi hazır de.
Tamam. Ama onunla görevim vardı.
Şimdi. B mi?
Hayır.
K, Charlie, iyi.
İyi
Yani kötü değil ki.
İyi yine de. Yine de iyi.
İyi tabii. Ben süper gücün olmasını bekliyorum. Karşıda Dynamite yoksa. Ha, yokmuş. Varmış. Aşamalı kostümler. Ya!
Hayır, ben onu nasıl yakalayayım?
Ya Mustafa Nebi yakalayamadıysan yakalayamadın.
So, I come back just like a yo-yo.
Edgar.
Uy.
Kaleci Mustafa.
Niye izliyorsun? Mustafa Nebi kuş oldu uçtu oldu.
<laughs>
Çok kupa kaybettik. O kadar kupa kaybettik ki acil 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 hesaplaşma acil.
Ha. Çift çift.
Koş hazırdı.
Hazır. Bling bling.
Eyvallah.
Eyvallah.
Benimki ne desin? Amşak. Bakalım Chester var mı? Yok. Yoksa Big Revel diyecektim. Charlie seni döverim.
Tamam bana ne? He. Örümceğim var lan.
Onu öldürürseniz ilk önce beni öldürün. Tamam pekala.
Oy.
Koş ya git. Mustafa Nebi öleceksin sonra. Abi ben nasıl öldüreyim diyeceksin.
Ben saktım.
Kaç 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 kaç. Oo!
Tamam.
Mustafa Nebi duruyorsun ama sen. Kaç diyorum.
Spin, swing, swing. Ya hazır olamıyorum.
Kaç sen. Hadi bir karakteri şey çıkar. Sev lazım.
Ne?
Ya sesini çıkar Charlie.
Eyvallah.
Ya çıkara çıkara bunu çıkar.
Ama başka bilmiyorum.
Aa Mustafa'nın Poco Piper var. Piper ne?
Poco Piper. Bu ne? Bu ne? FNAF yo. Bir kişi var mı? Evet varmış. Uy, Dynamite'a bir vurdum. Uy. Çorba gönderdi Dynamite bana. Çorba. Çorba. Ne güzel bir çorba değil mi?
Karışma onlara.
It's all patisserie of misery.
Nasıl ya? Üçüncü olduk.
Olsun.
O zaman Boy Boy Dela karakterini alayım.
Ben Mortis'i alacağım.
Hayır, ben mi alacağım?
Hem ben de Dynamike alırım. Sanırım biz yanlış mı?
Boy, hadi gel Boy Boy Dela yapalım.
Aa, bulduk.
Ben de Boy Boy Dela'nın kralı. Boy Boy Dela'nın kralı oldum.
Uy.
Ama kaç ya? Niye onun üstüne gidiyorsun?
O küpü alacağım.
Neyse arkadaşlar. Bizden de bu kadar. Hadi görüşürüz.